Bu projede emeği geçen herkese, böyle verimli, anlamlı ve manalı bu projeyi gerçekleştiren herkese öncelikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Son yıllarda yerel, ulusal ve küresel düzeyde hemen hemen her gün hepimiz çevre sorunlarıyla karşılaşıyoruz. Bizler de Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak sorumluluğumuzu yerine getirmek, şehrimizde sıfır atıkla ilgili ivme kazandırmak, vatandaşlarımızın bilincini arttırmak üzere pilot projelerle birlikte sıfır atık projesine önemli bir destek veriyoruz.
Projenin çıkış noktası israf etme, insaf et sloganıydı aslında. Biz de Kızılay Kadın Gönüllüleri olarak neresinden tutabiliriz dediğimizde, eğer ilk hikayenin başladığı yer, yani mutfakta atık sürecini yönlendirebilirsek, mutfakta israfı önleyebilirsek anlamlı bir iş yapabileceğimizi düşündük. Biz mutfakta bu dönüşümü sağlarsak emin olun mahalle dönüşecek, mahalle dönüştüğünde şehir, ülke ve dünya dönüşecek ve çocuklarımıza daha güzel bir gelecek bırakmayı umut ediyoruz.
Güzel bir proje. Başlarken iyi başlamak lazım. E sonuçta mutfak hepimizin içinde olduğu bir şey. Burada ayrıştırmaya başladığımızda nihai bize geldiğinde çok ayrışmış, değerlendirilmiş, gerçekten saklanması gereken ne varsa onlar bize geliyor veya yakılması gereken enerjiye dönüştürülmesi. Ayrıştırmanın ne kadar önemli olduğunu, yani bu mutfakta yapacağınız işin dalga dalga yayıldığında ne kadar önemli sonuçlar vereceğini de görürsünüz. Hepinize iyi eğitimler diyoruz. Gönüllü olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Ee, şurada bir şey vardı. Yumurta kabukları çok değerli. Teşekkür ederiz. Şimdi e, buradan bir miktar elli e, mililitre kadar havasız ortam kapatıyoruz. Hatta e,
Sıfır Atık, Mutfakta Sıfır Atık proje programımız burada sona ermiştir.